Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği, üniversiteli kız öğrencilere umut ışığı oluyor. Belirlenen öğrencilere dernek tarafından burs veriliyor. Derneğin Isparta Şubesi, burs verdiği 8 kız öğrencinin mezuniyetini düzenlediği kahvaltı programıyla kutladı. Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Isparta Şube Başkanı Selma Gökkaya, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kız çocuklarına verdiği önem gibi kendilerinin de kız çocuklarının okutulması için çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Biz bugün çok mutluyuz. Çünkü 8 tane öğrencimizi mezun ediyoruz. Bu sene artık derneğimizin epey bir uğraştık ettik. Kızlarımızı da mezun ettik. Onların kollarına altın bilezikleri taktık. Hepsi gittikleri yerlerde Türk kadınının onurunu, gururunu, Atatürk ilkelerine, bütün laiklik ilkelerine dayanarak bizi temsil edeceklerine inanıyorum. Çünkü hepsi bizim gibi onlar da Atatürk'ün kızlarıyız. Atatürk'ün çocuklarıyız. Atatürk'ün kız evlatlarıyız. Eğer Atatürk olmasaydı biz zaten bugün okuyamazdık. Şimdi bütün arkadaşlarımız birer kızı okutsak hepsi bu Türkiye'ye dağılacaklar. Bu ilkeleri, Atatürk ilkelerini, güzellikleri, kadının gücünü, kadının yapabileceği her şeyi öğretecekler.